Selam dostlar, ben Patron kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar nasıl diyeyim ben size, VPN'siz nasıl sunuculara girebileceksiniz, başka oyunlara girebileceksiniz, bunu anlatacağım arkadaşlar. Bu video kısa olacak, zaten hiçbir şey yapmayacağız. Yani ne program göstereceğim ne bir şey. Yapmanız gereken arkadaşlar, kullandığınız internet, Türk Telekom, Turkcell, Türknet ne kullanıyorsunuz, onu arıyorsunuz müşteri hizmetlerini. Diyorsunuz ki benim güvenlik iptal ediyorum. Güvenlik iptal edersiniz, VPN'siz her şey girersiniz. Yani VPN gerekmeden RageMP girersiniz, artık Hitman mı oynuyorsunuz ona girersiniz. VPN ne hata veriyorsa artık onun çözümü oluyor. Güvenlik şu. RageMP diyelim ya da başka bir yer bir koruma sunuyor. Bu korumada güvenlik olduğu için güvenlik buna izin vermiyor. Diyor ki bu zararlı bir şey, istemiyorum. Ondan dolayı da size izin vermiyor. Güvenlik iptal edersiniz müşteri hizmetlerinden. Sorunsuz VPN kullanmadan her yere girersiniz. Görüşmek üzere, bunu çekmek istedim arkadaşlar. Bir de kod isteyenler oluyormuş. Kod ilk videomda var. 1200 izlenen olan. Ona girerseniz bulabilirsiniz kodu.